Başlandı. Peki 320 bin çalışan özel güvenlik görevlisinin varlığından bahsettiniz. Bunların ne kadarı güvenlik iş üyesi diyebilir miyiz?
Evet, bizim sendikamızın şu an 31 bin üye sayısı var. Ciddi anlamda, evet, ciddi anlamda üye sayımız var.
%10'u şu an sizin.
Zaten özel güvenlik görevlilerinin aklına sendika gelince de Güvenlik-İş Sendikası geliyor. Hem bizim sendikamızın isminden hem de bizim diğer sendikalardan ayırt eden bizim bir özelliğimiz var.
Nedir o?
İşte Güvenlik-İş Sendikası özel güvenlik görevlilerinin ta kendisi. Güvenlik-İş Sendikası özel güvenlik görevlilerini kurmuş olduğu bir yapı ve halen de öyle devam ediyor. Genel Başkanından, Genel Yönetim Kurulu'ndan, 81 ildeki tüm teşkilatından özel güvenlik görevlileri tarafından kurulan ve aktif olarak mücadele eden bir yapı.
Diğer sendikalarda dışarıdan biraz.
Tabii. Yani genel başkan özel güvenlikte, yönetim kurulunda özel güvenlik yok, il teşkilatlanmalarında özel güvenlik görevlisi yok. Bizim özel güvenlik görevlilerinin bizim sevdiğimiz bir yönü var. Kendinden olmayanı kabul etmiyor. Diyor ki benim derdimden özel güvenlik anlar. Hani Nasrettin Hoca'nın Konya'dayız da yani burada. <laughs> Nasrettin Hoca'nın bir şeyi var. Damdan düşeni bana getirin.
Evet.
Yani bizim sektör bunu diyor. O yüzden bizi tercih ediyor. Bizim de çalışmalarımız da bu yönde. Biz özel güvenlik görevlilerinin yaşamış olduğu sorunları biliyoruz. Biz gerçekten Güvenlik-İş Sendikası olarak etkili bir sendikayız. Yani bizim farkımız burada.
Evet. Peki teşkilatlanma yapısı itibariyle programın başına dönecek olursam yoğun bir şekilde Türkiye'de aktif olarak bu aralar seyahatleriniz oluyor.
Evet.
Bu teşkilat yapısıyla da alakalı. Teşkilatlanmada ne durumdasınız ve Türkiye'yi bu kadar yoğun olarak geziyor olmanızın nedeni nedir?
Bize şimdi 81 ilden özel güvenlik görevlerinden bizim emekçi mesai arkadaşlarımızdan ciddi anlamda talep var. Çoğu yerlere programlarda yetişemiyoruz. Buradan sizin aracılığınızla yetişemediğimiz yerlerdeki arkadaşlarımızdan da özür diliyoruz. İşte az önceki konudan biz özel güvenlik görevlisi olduğumuz için bizler Güvenlik-İş Sendikası olarak onların sorunlarını somut olarak, soyut olarak değil somut olarak çözdüğümüz için bizim yaptığımızı da onlar gayet iyi ve net bir şekilde görüyor. Diyor ki bunlar faydalı bir sendika. Biz bu Güvenlik-İş Sendikası'na üye olalım. Bizleri davet ediyorlar. Bizim zaten biz gitmeden önce teşkilatımız altyapıyı orada yapıyor. Biz onlarla buluşuyoruz, görüşüyoruz. Gerekli ziyaret yapılacak olan yerlere ziyaretlerimizi de yapıyoruz. Biz orada gerçekten Güvenlik-İş Sendikası'nı en iyi bir şekilde temsil ediyoruz ve orada o görevi artık bizim aramıza yeni katılan üyelere bırakıyoruz ve biz onlara şunu diyoruz: biz bir güvenlik işi ailesiyiz. Siz de bizim ailemizin bir parçasısınız. Bu sendikanın genel başkanı ya da genel yönetim kurulu ya da bir teşkilatın il temsilcisi olmasına gerek yok. Bu sendika sizin sendikanız. Sizler bu sendikayı bu noktaya getirdiniz. Bundan sonra da koruyacak olan sizlersiniz diyoruz. Biz onlara gayet iyi ve somut bir şekilde derdimizi anlatıyoruz. Onlar da bize dertlerini anlatınca somut olarak çözüyoruz.
Hı hı.
<clears throat> Peki şu an mevcut durumda teşkilatlanmaya devam edecek misiniz?
Evet, teşkilatlanmaya devam ediyoruz. Biz şimdi profesyonel bir yapıya geçiyoruz. Sendikacılıkta profesyonel bir anlayış vardır. Bizim bu zamana kadar 81 ilde il temsilciliğimiz var ama bizim şubelerimiz yoktu. Şimdi yönetim kurulu olarak bütün arkadaşlarımıza da yapmış olduğumuz istişare sonucu Türkiye'yi 9 bölgeye ayırdık. 9 bölgede şube açıyoruz. 2 yerde bu girişimlerimize başladık. Şubeleşme çalışmalarımız var. Yoğun anlamda da gelen bize üye talepleri var. Bu hafta yaklaşık 15-20 devlet kurumu bitti. Arkadaşlar bize ciddi anlamda üye oluyorlar. Biz özel güvenlik görevlisi neredeyse, özel güvenlik görevlisi bize nerede ihtiyaç duyuyorsa biz oradayız. Biz bugün bizi Şırnak'tan bir tane üye dahi çağırsa biz onun ayağına gidiyoruz.
Evet. Aynı zamanda mutlaka bütün temsilcilikleriniz ya da şimdi şubeleşme çalışması yapacağınız yerler her biri kendi içinde de faaliyetler yürütüyorlar, değil mi?
Tabii.
Güvenlikle ilgili, Güvenlik İş Sendikası'na üye olan ya da potansiyel üyelerle ilgili her biri çalışma yapıyorlar.
Evet.
Bu çalışmalarla ilgili geri dönüşler alıyor musunuz?
Olumlu tepkiler alıyoruz. Arkadaşlarımız orada Güvenlik İş Sendikası'nı bizim teşkilatımız gerçekten iyi bir şekilde temsil ediyor. Kendileri sorunları büyük anlamda çözüyorlar. Çözemezlerse bize iletiyorlar. Biz Türk İş Konfederasyonu'na bağlı bir sendikayız. İllerde bizim Türk İş İl temsilciliklerimiz var. Onlar da iyi derecede mücadele ediyor. En son bu Ramazan ayında büyük bir etkinlik yaptık. 81 ilde iftar organizasyonları düzenledik. Bunlardan dolayı ciddi olumlu tepkiler aldık. Bundan sonra da inşallah daha iyi şartlarda, daha güzel ortamlarda özel güvenlik görevlisi arkadaşlarımızla buluşacağız. İnsanlara temas etmek çok önemlidir. Özel güvenlik görevlerine dokunmak çok önemli bizim nazarımızda. İşte bu örneğin bu iftar organizasyonlarında aynı ilde yaşayan özel güvenlik görevlileri bizim üyelerimiz veya bizim üyelerimiz olmasın, birbirlerini tanımıyorlar. Ama aynı sofrada oturuyorlar. O ona diyor ki sen nerede çalışıyorsun, o ona diyor sen nerede çalışıyorsun. Aynı zamanda bu Türkiye geneli özel güvenlik görevlilerinin arasında ciddi anlamda bir birlik beraberliği sağladı.
Ne güzel.